Değerli öğretmen arkadaşlarım, yaz aylarının sıcak günleri geldi, başladı biliyorsunuz. Havalar otuz derece civarında. Onun için arabamızın klimasına şimdi gaz basacağız. Bununla ilgili e, burası Fırat Oto Sanayi.
Evet, Fırat Oto Sanayi Sitesi.
Evet, dükkanımızın ismi nedir?
Numara on dört. Teknik Oto Klima.
Seni tanıyalım.
Burada gördüğünüz gibi benim adım Umut, soyadım Karakuş.
Umut, kaç yaşındasın?
on beş yaşındayım.
on beş yaşındasın. Ee, ne yapacaksın bize anlatırsan sevinirim.
Şu an e, bu tüp, tıpa bu. Klima şeyine, sıvabına bağlayacağım onu. Ne yapılacaksa oradan makineden arızalar verecek, onu yapacağız.
Tamam, bize anlatarak işlemi gerçekleştirelim.
Şu an taktık, bunu sıkıyoruz oturması için.
Evet.
Şu an arabanın gazı yok. Gazı olsaydı bu yukarı doğru çıkardı. Şu an gaz olmadığı için çıkmıyor. Ee, boru takıldı mı? Borusu falan takıldı değil mi?
Evet.
Evet, tamam. Şimdi buradan araca gaz doldurdan dördüncü şeyden vakumu alıyoruz. Vakum içindeki pislikleri temizliyor. Eski yağını çekiyor. Buradan da kaçak zamanı yapıyoruz. Kaçak var mı diye kontrol ediyor. Yeni yağ vermek için evet'e geliyoruz. Araba kaç gramsa onu şey yapıyoruz, basıyoruz.
Yalnız bir öğretmen gibi anlatıyorsun, tebrik ediyorum.
Kaç gram olduğunu buradan okuyabiliyoruz. Burada bazı arabalarda yazar. Net çıkmayabilir ama biraz sileyim. Sordum. Şu anda bu araba beş yüz gram. O yüzden beş yüz gram alıyoruz. Büyük arabalarda yükseliyor bu gramlar.
Binek otolarda beş yüz gram.
Evet. Vito'larda filan, turizm arabalarında bin beş yüz gram filan, arkada klima olanlarda bin beş yüz gram oluyor.
Peki e, bastığın gaz, hangi gazı basıyorsun?
E yüz otuz dört A arabanın kendi klima gazı.
A yüz otuz dört A.
Evet. Bu, bunun arkasında da yazıyor zaten. E yüz otuz dört A diye. Şurada. Arabanın üstünde de yazıyor. Burada klima yerinde.
Bu işlem e, aşağı yukarı ne kadar sürüyor?
yedi sekiz dakika sürüyor.
yedi sekiz dakika.
Kırmızıdan basarsak bu basınç olduğu için vakumu on dakikaya falan alıyoruz. Çünkü ta-, tamamen öyle çekiyor. Çünkü basınç olduğu için daha yüksek. üç dört dakika yetmiyor bu. Ama maviyle yedi sekiz dakika sürüyor.
Aynı anda kaç tane araca e, klima basabilirsiniz burada?
Aynı anda.
İki tane mi bu makineden var?
İki tane makine var.
Aynı anda iki araca gaz basıyorsunuz.
Evet. Burada eski yönü çekince böyle getireyim istersen. Eski yönü çekince şu eski yağ atık olan buraya geliyor. Bu da yeni koyduğumuz yağ oluyor. Öyle şey yapıyor. Şu an vakum yapıyor. Pisliği falan çekiyor içindeki.
Yani bunun içine siz yağ mı basıyorsunuz? Gaz dediğiniz yağ mı?
Gazla beraber yağ. Hem gaz, evet.
İkisini beraber.
Peki e, eğer klima karbüratöründe bir delik olursa onu bir sonraki işlemde mi anlıyor, anlıyoruz radyatörde?
Radyatörü Onu e, burada kaçak verir. Hava basarız. Buradan ses gelir. Yapılabilecekse kaynatırız, yapılmayacaksa değiştiririz onu.
Anladım. Kaynatma işlemi de var sizde.
Evet.
Boru patlaksa onu da kaynatırsınız.
Onu da kaynatıyoruz. Olmazsa değiştiriyoruz.
Onu da değiştirebiliyorsunuz.
Ama yüzde doksan kaynatıyoruz.
Peki araca basılan bir gaz aşağı yukarı ne kadar süre sürüyor aşağı yukarı?
Aracı yatırmazsanız, hani kullanırsanız, klimayı da kullanırsanız iki sene üç sene içinde kendini yenilediği için gaz sürüyor. Ama araba bir yerde yatarsa, otopark gibi veya garaj gibi alanda kullanmazsanız iki üç ay özelliğini yitiriyor bu gaz. Kaçıyor. Hani içinde gaz oluyor ama soğutmuyor.
Yani arabanızı eğer atıyorum bir garaja koyup da üç ay dört ay kullanmıyorsanız sonra klima çalışmazsa şaşırmayın.
Evet. Evet, gazın özelliği biter. Evet, aynen.
Umut, seni tebrik ediyoruz.
Kullanırsanız
Bayağı bir yatkınsın bu konuda. YouTuber olma yolunda ilerliyorsun anladığım kadarıyla. Sen de videolarını çek, at bizimle paylaş. Evet. Şu an üç dakika oldu.
üç dakika kaldı.
üç dakika kaldı.
Evet. Ya istersek bunu geçebiliriz çünkü bu sıfırlamış.
Evet.
Sıfırlayınca vakum tamamlamış demektir. Yine de bekliyoruz biz.
Evet. Sağlam iş yapıyoruz.
Tamamlayacaksın. Hı hı.
Göstergeleri nasıl okumak lazım şu an? İkisi de aşağıda.
Göstergelerde şu an bir şey yok. Birazdan arabayı çalıştırdığımızda gaz basıldığında
Onlar yukarı çıkacak.
bu yukarı çıkar.
Basınçtan dolayı.
Klimayı açınca aşağı iner. O zaman aşağı indiğinde de şey olmuş olur. Devreye girmiş olur.
Araç klimaları e, sıcaklık vermez, soğukluk verir sadece, değil mi?
Evet, sıcak da veriyor.
Sıcak ama şeyden kaynaklanmıyor mu?
Ama klimayla evet evet evet.
E, motor sıcaklığından değil mi? Evet.
Şeyle alakası yok onun. Yani bununla alakası yok.
Evet.
Şu anda kaçak bekleme yapıyoruz. Kaçak beklemede bir yerde kaçak varsa falan bizi uyarıyor makine.
Şu an kaçak bekleme, evet.
Evet, şu an bir şey yok. Sıfırda. Bunun yükselmesi lazım kaçak olursa. Yüzden.
Bir dakika mı sürecek bu işlem? Bir dakikası mı kaldı?
Evet, bir dakika sürüyor.
Evet.
Geçebiliriz, bir şey yok. İsterseniz daha fazla da verebiliyoruz buna dakikayı.
Evet. Evet.
Şu anda kaçak yok. Geçti orayı. Yağ ilavesi yapın diyor. Yeni yağımızı koyuyoruz. Şuradan bakabilirsiniz.
Yeni yağımızı koyacağız.
Burada yağı açıyoruz. Yağ veriyor. Kapatıyoruz bunu. Ondan sonra kapatmamız lazım kesinlikle. Yağ verdiğimiz zaman okeyliyoruz. Gaz dolduruyor kendini.
Şu an gaz dolumu başladı.
Evet. Bu dolarken evet, gaz oldu belli oldu.
Evet. Basınç arttı.
Bu dolarken arabayı çalıştırmamız lazım. Hemen
Tamam, anahtarı kontağı anahtarı veriyorum.
Merhaba, ben Furkan Aktar. İstanbul Aydın Üniversitesi'nde elektrik mühendisliği bölümünden bölümü okuyorum. dört yıllık. Yaz tatillerinde geliyorum, çalışıyorum burada. Şimdi abinin aracı, aracında gaz yoktu. Gazını bastık. Soğutması gayet iyi. Basıncı ve emişi de iyi. Yüksek ve alçak basınç.
Devreye girdi buradan görürsünüz zaten.
Bir daha söyle.
Devreye girdi buradan görürsünüz zaten. Devreye girmeseydi burada olurdu. Klimayı kapatırsak buraya gelir. O da gaz olduğunu belli eder. Klimayı açınca gelir buraya, devreye girmiş olur. Soğutmayı kontrol edebilirsiniz. Çok iyi soğutma. İçeride de
Şu an iyi. O zaman sen de beni çek, şöyle tut. Ee, şöyle yandan tutarsın şuradan. Tamam. Geçiyorum ben de. Bir geçeyim, kontrol edeyim. Evet, şu an e, öğretmen arkadaşlarım, klimamız şu an tamamdır. Gerçekten çok soğuk. Onun için mutlaka tavsiye ederim. E, klima gazınızı doldurtmak istediğiniz zaman, klima ile ilgili bir hasar olduğu zaman Fırat e, Sanayi Sitesi'nin içerisinde on dört numaraya mutlaka gelin.
on dört numara Teknik Oto Klima.
Mehmet Usta e, işin ehli ve gerçekten stajyer arkadaşlarımız da çok başarılılar, çok yardımcı oluyorlar. Aykut Öğretmen kanalı olarak siz de bizim adımızı verip gelip burada rahatlıkla hizmet alabilirsiniz. Çok soğuk, bravo. Teşekkürler. Söyle.
Şu an işlem tamam.
Sen YouTube'da var mısın?
Benim benim de Umut Craft diye kanalım var.
Umut.
Umut Craft.
Umut Craft.
Evet, oradan abone olabilirsiniz.
Tamam, peki. Şu an işlem tamam. Ne yapıyoruz?
Şu an kupayı çıkarıyoruz. Burada da soğuttuğu belli olunca buraya dokununca da burada da soğuk oluyor.
Bakıyoruz. Evet, bu oldu.
Ha, o soğuk, sıcak gibi geliyor.
E, ha evet, buz gibi.
Ama bu da sıcak olur bazen.
O da evet, alttaki sıcak ama üstteki gerçekten çok soğuk.
O biraz sıcak alttaki. O da basınç olduğu için. Evet, bu buz gibi. Çünkü içeri verdiği için bu da.
Evet.
Belli olur zaten. Çıkarıyoruz onu.
beş yüz gram mı basmak gerekiyor buna?
Evet, her arabanın farklı. Binek arabalar, bu boydaki arabalar beş yüz gram.
Evet.
Mercedes Vito'lar, büyük araçlar bin grama kadar ulaşıyor.
Evet.
Arkada klima olduğu için. Mesela bin gramlık araba.